Güvenlikçilerin çekilmesi tartışmasını da yeniden gündeme getirdi. Üzerinde çalışılan düzenleme acaba şiddeti sona erdirebilecek mi? İşte bu kritik soruyu Erdinç Özyılmaz, Meclis İçişleri Komisyonu Başkan Vekili Mehmet Ersoy'a soracak. Şimdi hemen Ankara'ya, on dokuz Mayıs Stadyumuna dönüyoruz. Evet Erdinç, hoş geldiniz. Konuğunuza da merhaba. İşte o kritik sorunun yanıtını bekliyoruz sizden.
Evet, hükümet aslında sporda şiddeti sona erdirmek için çok önemli bir düzenlemeyi ele aldı. Şu an hazırlık aşamasında stadyum içerisinde güvenlik noktasında önemli değişiklikler yapılacak. Tabii gözlerde mecliste İçişleri Komisyonu Başkan Vekili Sayın Mehmet Ersoy, Sinop Milletvekili yanımızda. Hem bu düzenlemeyi soracağız hem de sporda şiddet konusundaki yeni adımlar gelebilir mi onu konuşacağız. Merak ediyoruz elbette stat içerisindeki özel güvenlikçilerin stat dışına çıkması söz konusu ve e, polisler stad içinde olacak. E, sporda şiddeti önlemek için ne tür çalışmalar yapılıyor? Bu düzenleme içerisinde neler var?
Çok teşekkür ediyorum Erdinç Bey. Her şeyden önce keşke spor ve şiddet ikisi hiçbir zaman bir arada anılmayacak olan böyle bir konuyu görüşmüyor olsaydık. Spor gerçekten sağlık ve eğlence için yapılan bir iş olsaydı. Ama bugün günümüzde artık özellikle bazı branşların çok ciddi endüstriler haline gelmesi, çok ciddi paralar kazanılan bir sektör haline gelmesi, sporun aktörlerinin de davranışlarının değişmesine, daha tutkulu, daha hırslı, spordan öte, eğlenceden öte, oyundan öte kazanmaya yönelik hırsların hakim olması, bunun gerek beyanatlarda, gerek demeçlerde, gerek e, basın camiasında, spor programlarında, e, yazılı medyada e, sürekli pompalanması neticesinde saha içinde gerginlikler oluyor ve bu sefer bu gerginlikleri nasıl önleyebiliriz diye çalışmalar yapıyoruz.
Saha içinde de gerginlikler oluyor. Nasıl önleyeceksiniz?
Aslında altı bin iki yüz yirmi iki sayılı sporda şiddetin önlenmesi yasasıyla e, hükümetimiz çok önemli bir adımı attı. Hukuki anlamda çok da fazla, çok ciddi bir boşlukta bırakılmadı bu alanda. Ama bu yasanın uygulanmasında da bir takım sıkıntıların olduğunu gördük. İşte bunlardan bir tanesi sahaya her türlü yanıcı maddelerin, kesici maddelerin e, girmesini yasak. Ve bunun için de mutlaka e, kapılarda gerekli aramaların yapılması gerekiyor.
Özel güvenlikçiler bu noktada eksik mi kalıyorlar?
Şimdi bu, bu soruyu akla getirdi.
Yetersiz mi?
Çünkü özellikle e, şahit olduğumuz e, hadiselerde görüyoruz ki sahaya atılan maddelerde içeri girmeyen bir şey kalmıyor. Bir şekilde e, seyirciler bu yasak maddeleri, bu zararlı maddeleri içeri sokabiliyorlar. E, bu arayış çerçevesinde hükümetimiz acaba Şimdi biliyorsunuz sahaların dışında polis emniyet güçleri görev alıyor. Saha girişlerinde ve saha içlerinde özel güvenlik görevlilerimiz görev alıyorlar. Acaba girişlerdeki aramalarda bir sıkıntı mı var? Özel güvenlik görevlileri bu görevlerini yerine getirmekte yetersiz mi kalıyorlar arayışı içinde? Sırf bu alanda eğitim almış, ee, işte şiddetin önlenmesinde devletin gücünü daha fazla hissettirecek
Spor hukukunu bilen.
ve polis polisler kadar da çok komplike eğitim almasına gerek olmayacak bir meslek sınıfı düzenlenmesi düşünülmüş. Ama bu demek değil ki bu aşamada düşünülen uygulamada özel güvenlik görevlileri tümüyle sahalardan çıkacaklar ve her tarafa polis yerleştirilecek. Hayır, onların eksik kaldığını gördüğümüz alanları böyle bir düzenlemeyle tamamlamayı hedefliyoruz. Henüz İçişleri Komisyonumuza da gelmedi. Hükümetimiz bunu olgunlaştırma, İçişleri Bakanlığımız olgunlaştırma çalışmalarına devam ediyor. Geldiği zaman çok daha ayrıntılı bir şekilde halkımızı ve kamuoyunu da bilgilendireceğiz zaten.
Peki son olarak şunu merak ediyorum. Ee, şimdi var olan yasaların biraz daha arttırılması söz konusu mu? Caydırıcı olması niteliği açısından. Böyle bir çalışma olabilir mi? Komisyona gelebilir mi?
Efendim şu aşamada böyle, böyle bir çalışma yok ama olabilir mi? Olabilir. Esas itibariyle şunun da altını özellikle çizmemiz lazım. Hiçbir şekilde tek başına polisiye tedbirler asayiş olay, olaylarını önlemeye yeterli değildir. Kulüplerimiz, seyircilerimiz, basınımız, kamuoyumuz, herkes hep birlikte bu işin gerçek anlamda bir oyun olduğunu ve seyircileri eğlendirmek, zevk almalarını sağlamak için yapılan bir etkinlik olduğuna inanmalılar. Bu doğrultuda hepimiz el birliği yapmalıyız. Ne olacak? Ee, sahanın içinde kontrol altına alsanız dışında kontrol edemezsiniz. Beyinleri ve gönülleri bu doğrultuda yönlendiremedikten, bununla ilgili eğitimleri sağlayamadıktan sonra e, elbette ki yetersiz. Ha,
Dileriz. Bu akşam böyle olmaz. Yayınımız, süremiz çok kısıtlı çünkü.
Devlet, dev, devlet olarak şunu yapabiliriz. Bunların yanında elektronik bilet uygulamasını getirebiliriz. E, sahalarımızı ses kaydedici kameralarla donatabiliriz. E, daha ileri düzeyde teknolojiden faydalanabiliriz. Ama ben herkese, bu, bu tarafın, <clears throat> bu alanın bütün aktörlerine sağduyulu davranmalar. Aksi takdirde Türk, Türk sporunun ve futbolunun kaybettiğini, en başta kulüplerimizin kaybedeceğini bilmelerini temenni ediyorum. Bu akşam bu sahayı, bu stadı dolduracak bütün seyircilerin sadece coşku içinde takımlarını kutlayabilmelerini ve her iki takımı da alkış, alkışlayabilmelerini temenni ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, sezonun aslında çok önemli bir karşılaşması olacak bu akşam. Final maçı bizim de içinde bulunduğumuz bu stadyumda gerçekleşecek. Um, gerçekleşecek. Umarım ki kötü görüntüler olmaz. Fair play çerçevesinde bu maç yaşanır ve Türkiye güzel bir geceyi geride bırakır diyelim. Sözü İstanbul'a bırakalım.